Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Vita için yeni gelen güncelleme 3.74 ile ilgili bilgi paylaşıp ve bunu nasıl hackleyeceğimizi göstereceğim size. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Sony diyor ki ben artık bu cihazdan bir PSN açılsın vesaire, çoluk çocuğun elinde oyuncak olmasın gibisinden bir şeyler istemiyorum diyor anladığım kadarıyla. Çünkü bu cihazlar şu an küçük çocukların elinde de olabiliyor. Mesela 18 yaş altı çocukların elinde de olabiliyor. Ya da sahte hesaplar açılabiliyor. Ya da bu hacklenen hesaplar var ya, bunlar da bunun üzerinden sadece açıldığı için tahminimce ondan kaynaklı bir sıkıntı çıkarıyor ya da. Bunun için de 3.74 güncellemesini getirdi. Bu benim içime çok heves verdi açıkçası. Acaba dedim Vita'ya yeni oyunlar mı gelecek? Vita'yı yeniden mi canlandıracaklar? Yeni bir Vita mı geliyor gibisinden düşündüm ama öyle bir şey yazmıyor hiçbir şekilde. Keşke olsa, çok isterim olmasını. Olursa zaten direkt kanalda bunun videosunu görürsünüz. Neyse, fazla uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar. Bakalım 3.74'ün şu anki durumdaki, şu an hacklediğimizden farkı ne? Ne şekilde yapılabilir? Bir bakalım, bence fazla bir farkı yok ama ben direkt hem hızlı hem de kolay hacklemeyi göstereceğim size. Şunu ben belirteyim size. Vita'nızda bir PSN hesabı girilmiş olsun. Bunun şifresini girdiğiniz zaman 3.74 üzerinde şifreyi girdiğiniz zaman kabul etmezse eğer oluşturduğunuz PSN hesabına telefondan girip tek kullanımlık kod oluşturun. Yeni kod alın. Şifreye o kodu girerek giriş yapın. Direkt hesaba buradan giriş yapabilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi sizi fazla bekletmeden videoya geçeyim. Bakalım ne var ne yok. Hemen işlemi yapalım. Şunu şuraya basıp indiriyorsunuz. Hatta indireyim bir de. Buraya basıp indiriyorsunuz. Bunu da buraya basıp indiriyorsunuz. Bunu da buraya basıp indiriyorsunuz şuna. Şu an taranıyor. Bu biraz yüksek megabayt'ta olduğu için biraz geç inecektir. Ama bende inmiş olduğu için ben iptal edeceğim. Çünkü bende var zaten. Şöyle yapıyorum hemen. İnmiş olan bakın zaten inmiştim. Şimdi üçünü birden alıp atıyorum arkadaşlar.
Attım arkadaşlar. Şöyle bakın, bu da buraya gelmiş. Ben daha önce yaptığım için böyle dağınık görünüyor olabilir. Şimdi burada bir klasör açalım. Bunun ismini ne koyalım? Hack ya da Henkaku koyduk. Bunların üçünü buraya atıyorum. Hatta ya da bu dışarıda kalsın. Bunun çünkü bizde çok bir işi yok. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Şimdi bunun içerisine giriyorum. Şu gördüğünüz 3 dosyayı, şu 3 dosyayı buraya sallıyorum. Daha sonra bunu siliyorum. Bunu da kapatıyorum. Gördüğünüz gibi sadece bunlar kaldı. Önce bu indirdiğim dosyayı açıp kurulmasını bekliyorum. Bu Vita'nın dosyaları görmesi için bir program arkadaşlar. Bunun Türkçesi yok. Ne yazık ki. Kuruldu. Sonraki diyorum. Sona basıyorum. Kurulmuş oluyor ve finish. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi buradaki işimiz bitti. Sonra bunu açıyorum. Erişime izin ver diyorum. Direkt açıldı bende. Türkçe yapıyorum. Şunu açıyorum. Şunu da açıp şuna basıyorum. Onu tekrar göstereyim. Burada ok var. Ok işaretine basıyorum. Açıldı. Vita Deploy işaretsizdi. İşaretledim. Şu gereksiz dosyaları düşürdüm. Çok uzun sürecek zaten atması. Şimdi Vita'mıza geçip işlemlere oradan devam ediyoruz. Yani oradan devam ediyorum derken sadece nasıl bağlandığını göstereceğim. Şu kablom burada hazır arkadaşlar. Şimdi ben buradan kablomu takıp hatta gerekli işlemler için şuraya giriyorum. İçeriği kopyalaya basıyorum. Bunu kabloyu takıyorum. Takıldıktan sonra bilgisayara basıyorum. Buna basıyorum. Bu arada arkadaşlar bunları yaparken sizden ricam şu olacak. Kesinlikle bir PSN hesabı girilmiş olsun PS Vita'nızda. Unutmayın, onu başta da söyledim size. PSN hesabı girmezseniz bu ekranlara ulaşamazsınız. Bilginiz olsun. Normal PSN hesabınızı açacaksınız. Mağazaya giriyormuş gibi. Onun dışında bir işlem yok. O kadar yani. Ama tehlikeye atmak istemiyorum derseniz kendinize yeni telefondan yeni bir PSN hesabı açıp onu girebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Zaten yeni güncellemede PS Vita üzerinden kesinlikle açma yok. Onu da başta belirtmiştim. Şöyle tekrar bilgisayara geçtik. Burada başlat yazıyor arkadaşlar. Bu başlat yazısı siz az önce gösterdiğim ekranı Açtığınızda çıkacak. Ve PSN hesabı bakın burada ne diyor? Bağlanan Psvita3.74 kullanıcı şu isimde, şu MAC adresinde bir kullanıcı. Burada PSN hesabı girdiğim için tanıdı. Girmeseniz bu çıkmaz. Bilginiz olsun. Şimdi ben buna başlaya bastığım zaman her şeyi yükleyecek. Biraz yavaş yükleyecek ama. Bunların hepsinin linkini ben açıklama kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan indirip kendi kafanıza göre kurulum yapabilirsiniz. Bitmesine çok az kaldı. Öyle bayağı uzun sürüyor. Burada bekleyin. Hiçbir şeye dokunmayın arkadaşlar. Çünkü başa dönebilir. Bir de yeni final, yani güncel olan versiyon bayağı iyi. Bir hata vesaire kesinlikle hiç karşılaşmadım yani bayağı iyi. Neyse tamam. Şimdi Vita'ya geçiyoruz hemen. Şuna basıyoruz arkadaşlar. Uygulamalara giriyoruz. Vita'ya giriyoruz. İkisini seçip kopyala diyorum. Tamam diyorum. Efendim babam. Beni çağırıyor şu anda. <laughs> Çok güzel. Şu anda tamamen oldu neredeyse. Buradan hack diyoruz. Ha, bu arada ben size hacklemeden şeyi de göstereyim. Sürümün kaç olduğunu da. Unutmadan. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi 3.74'te. Şimdi buradan ne yapıyoruz? Tekrar ana ekrana geliyoruz. Ana ekrana geldikten sonra direkt Encore'u açıyoruz. Güncel versiyon çok güzel dediğimde bunu kastetmiştim. Bakın kapanma vesaire olmuyor kesinlikle. Vita Shell'i indiriyorum. Şunları da bir kuralım.
Gördüğünüz gibi resetledim. Bir daha ne olur ne olmaz diye ben HENkaku'yu kuruyorum. Sonra Exit'e basıyoruz. Arkadaşlar burada şu versiyonu yabancı uygulamalara izin ver olan kısmın açık olması lazım. Buna dikkat edin. Şöyle bakın, tikli olacak. Onu unutmayın arkadaşlar. Çünkü onu açmazsanız bir şey atamazsınız bilgisayardan. Çıktı gördüğünüz gibi. Şimdi buradan Vita Deploy'dan ne gerekiyorsa indirelim. Tüm kurulum işlemlerini tamamlamak için App Downloader'a giriyoruz. Burada lazım olan her şeyi indirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi benim için sadece ne önemli? Yani bunu da indirebilirsiniz. Ben indirip size göstermem amaçlı göstereceğim sadece. Mesela bana bu da lazım olur. Bu olmaz çünkü bozuk. Ben size link vereceğim bunun içinde. Yamta da gerek yok. Adrenalin indir isterseniz indirin. PKGJ'yi indirin. Daha sonra şu Custom Themes diyor. Tema güncelleme ya da oluşturmayı indirin. Başka ne? Yani burada gerekli olanlar şimdilik bunlar. Buraya basıyoruz. Her şeyi indirecek şimdi. Ekrana atacak. Yani aslında ekrana atmayacak. Ben download kısmına getirecek. Ben de oradan kurduğum zaman ekrana gelecek.
Hepsini tek tek indiriyor.
Normalde bu videonun içeriği değil bu ama yine de size göstermiş olayım. İndirdi arkadaşlar. Yani bunu kurmanız, şu an kurmanıza çok da gerek yok. İsterseniz tabii böyle kurabilirsiniz. Benim için önemli olan nedir burada? Size sadece göstermek amaçlı kuracağım. Burada bu önemli benim için. Sonra yani dediğim gibi ben burayı çok kurcalamayayım. Sizinle beraber ne yapacağız? Bakın geldi gördüğünüz gibi. Şimdi ben burada Vita Deploy'dan sürüm düşürüp kırma işlemi yapacağım. Yani kalıcı kırma yapacağım. Burada şu install a different OS diyor. Yani sürüm diyor. Arkadaş sürümü. Different arkadaş demek diyebiliyorum. Burada diyor ki hızlı kurulum, şu sürümü kur diyor bana. Hemen download diye düştü gördüğünüz gibi.
Burada ikinci partı da indiriyor şu anda.
Çok az kaldı arkadaşlar. Umarım siz de sabırlı olup beklersiniz. Ben bayağıdır bekliyorum çünkü. Şimdi burada arkadaşlar diyor ki işte güncellemek istiyor musunuz? Şu sürümden şu sürüme düşürmek istiyor musunuz diyor. X'e basarsınız evet. O'ya basar, R'ye basarsınız çıkar diyor. Şimdi de çıkmak için işte bitmesine 20 saniye falan var diyor. Şimdi bir daha X'e basıyorum. Beni güncelleme sayfasına attı arkadaşlar. Güncellemesi için çok az bir süre var. İndirdiğim için güncellemeyi hemen güncelleyecek. Böyle bekletmeyecektir sizi. Bu arada şöyle bir ayar var. Şimdi kırdıktan sonra onu da göstereyim. Şimdi bu kapanıp açıldı ya, tekrar kırıyorum. Son kırışım bu. Şunu da kıralım. Ben daha önce kırmıştım. Şimdi burada UX0 içerisine giriyoruz ve bu şekilde ekran geliyor. Demiştim ya size Enso'su çalışmıyor bu deploy'un diye. Ben şimdi onu yükleyeceğim sizin için. Buradaki Enso'yu da tutup hemen PS Vita'nın açılan klasörü şöyle, neredeydi bu? Bunun içerisine atıyorum ki atmışım zaten, bakın böyle atacağım. Bununla değiştir diyecek. Hatta şöyle göstereyim. Evet, ile değiştir dedikten sonra buraya gelmiş olacak. Şimdi hemen Vita'ya geri geçip şu kabloyu çekebilirim. En aşağıda en sonu kurabilirim.
Kurduktan sonra da kalıcı kırabilirim. Çünkü versiyonumuz düştü. Onu da göstereyim hatta size. Şöyle versiyon 3.74'tü. Şimdi 3.65 oldu. 3.65 oldu şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi burada gelip Enso'yu açıyoruz. Son işlemler. O'ya basmamı istedi. Burada X'e basarak kurulumu tamamlayabilirsin diyor. Şu en üstte bakın. Install işte şu hack dosyası diye. Şimdi tekrar X'e bastığınızda tamamlayacak diyor. Reset için tekrar bir tuşa bas diyor. Herhangi bir tuşa bas diyor. Şimdi açıldığında tekrardan Hankakolu bir şekilde açılacak ve işlemimiz bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Enso işareti çıktı. Şu an baktığınız üzere açılıyor ve tamamdır arkadaşlar. Buradan artık Vita'nız hackli bir şekilde işlem yapabilirsiniz. Bakın hiç hacklemeden ilgili bu uygulamaları açabiliyorum. Gördüğünüz gibi işlem bu kadar.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım halledebilirsiniz problemlerinizi. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim. Tekrar belirteyim. Like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. İyi günler. Görüşmek üzere.